Herkese merhaba, ben Semih Ulukol. Samsung S20 FE Snapdragon modeli hakkında yani yaklaşık 2 ay civarı bir kullanıcı deneyimimi sizlere aktaracağım. Bayağıdır soruyordunuz ama telefonu o zaman yeni almıştım ve bataryası bildiğiniz üzere kullandıkça açılıyor. Hatta 2 ay değil, daha önceki iPhone olanlar yaklaşık 5,5-6 ay civarında tam rayına oturmuştu. Yani ilk zamanki bataryasından daha uzun süre gitmeye başlamıştı. Ama şu an için bilgi vermek için 2 ay yeterli. Ve zaten sürekli o konu hakkında mesaj geldiği için artık videosunu çekme gereği duydum. İlk önce pilden başlayayım. Şimdi pil kesinlikle yetiyor. 4500 var bataryası ve bir günü yani kurtarıyor. Ama yani tamamen kullanıcıya göre değiştiği için ben şöyle söyleyeyim size. Oyun telefondan oynamam. Yani ama sosyal medyada bayağı uzunca telefonları kullanırım. Hani saatlerce telefon elimden düşmez. Ama dediğim gibi oyun oynamam. Şimdi ikisi arasında bir fark var. Çünkü oyun telefonu zorlayan, RAM'ini zorlayan ve gücünü zorlayan, bataryayı da ısındıran bir uygulama olduğu için şimdi oyunla sosyal medyada veya internette gezmek aynı şarjı götürmüyor tabii ki. Bu şey gibi, aynı hücresel yayınla, yani telefonun, ya operatörün kendi şebekesiyle internette gezmekle Wi-Fi ile internette gezmek arasında bayağı fark var. Çünkü hücresel daha çok telefonun şarjını götüren bir şey. Hele ki çekmeyen bir yerdeyseniz zaten iki kat daha da hızlı telefonun şarjını neredeyse bitiriyor Wi-Fi'ye göre. Şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer çok oyun oynuyorsanız, yani bu çok oyun dediğim günde 2 saat, 2,5 saat oynayan kişiler değil tabii ki. Yani neredeyse normal kullanıcı zaten o civarda oyun oynuyordur. Oynayan kişi için diyorum tabii ki. Ya ben de oyun oynamıyorum ama tam tersi saatlerce 8-9 saat hani artık neyse sürekli de sosyal medyada daha çok ben pili bitiriyorum. Şimdi ama eğer ben sosyal medya uygulamasında gezdiğim kadar oyun oynasam onun kesinlikle yarısı kadar idare eder bir bunu telefonun pili. Şimdi ilk önce oyun için mi alacaksınız telefonu yoksa genel kullanım için mi? Oyun için alacaksanız telefonu Her şeyden önce bunun hani bir telefon olduğunu unutmayın derim. Ve ama telefon o kadar şey değil. Hani daha çok oyun oynarım diyorsanız o zaman yani 5500'lü olan bir bataryalı bir telefon tavsiye ederim. Ama bu telefon hızlı şarj olduğu için 4500 olsa dahi yani kesinlikle günü kurtarıyor. Yani oyun bile oynasanız, ama normal kullanıcı için diyorum. Normal kullanıcı oyun bile oynasa her türlü bir günü geçirir. Ve örnek şöyle söyleyeyim size. Telefonla oynadınız, oynadınız saatlerdir, şarjı 20 veya 15 kaldı. Zaten bu telefonun şarjı 15 ve 20 civarına düştüğü zaman ya bayağıdır saatlerce zaten oynuyorum. Yani o kadar oynamaya bu telefonun şarjının bitmesi normaldir durumuna giriyorsunuz zaten hani. Ne çabuk bitti diye asla demiyorsunuz zaten, hani normal gözüyle bakıyorsunuz. Öyle örnek vereyim size. Ondan başka bu arada şey olarak diyeyim, kamera performansı zaten yani inanılmaz, hani 30x'e kadar yakınlaştırıyor, yani ayı çekiyor hani. Ben ilk önce daha önceki kullandığım telefon bu kadar da yakınlaştırmıyordu. Yani ayı neredeyse yıldız gibi ufacık bir şey gösteriyordu. Bununla şimdi ayın o üzerindeki pürüzler vesaire bile çıktı. Acaba ben dedim ya gerçekten böyle bir ay mı, yoksa yani aya doğrulttuğun zaman sistem, yani içindeki biliyorsunuz artık her şey akıllılaştı. İçindeki hafızadan o bulunan saate göre bir ayın Türkiye konumuna göre şeklini ayarlıyor, rengini ayarlıyor, hangi çapta durur ay. Ona göre mi sistem ayın resmini çekmiş gibi gösteriyor diye bile düşündüm yani o derece. Çünkü yani kamera performansı bayağı başarılı. O yönden hiçbir sorun yok. Video olarak söyleyeyim. Sarsıntıyı gayet güzel absorbe ediyor. Yani yürürken çekiyorsunuz, o hiç sorun yok. Bundan birkaç önceki videoda zaten kamera performansı, fotoğraf performansı ya bayağı bir çeşitlendirerek videosunu paylaştım onun. Önceki videodan izleyebilirsiniz video ve fotoğraf performansını. İşte batarya performansını o zaman açıklamamıştım. Sonradan açıklayayım demiştim. Onu da şimdi diyorum. Yani telefon burada, telefondan gayet memnunum. O yani yazılımsal olarak sorun var mı derseniz bu şey işi hala sürüyor.
WhatsApp'tan bildirim geldiğinde ilk geldiğinde iki tane logo çıkıp sonra teke düşmesi hala sürüyor ama bu telefonla olmayabilir bu. WhatsApp'ın kendi sürümüyle de alakalı olabilir ama onun düzelmedi. Fazla da bir sorun değil. Telefon bu. Yani kılıf olarak bir öncekinde şunu da göstereyim. Kutu açılışını yapmıştık bu Samsung'un orijinal kılıfı. Bundan da memnundum ama ben daha çok film, televizyon izlediğim için o yüzden bu standlı, bunu açtığınız zaman telefon durduğu için sonradan bu kılıfı aldım ama ya ikisi arasında halen bir fark var. Yüzük diye de geçiyor şu aparat. Bu yüzük vardı ama buna yapıştırdığım zaman tutmadı. Tutmayınca da işimi görmedi. İkisi arasındaki fark var diyeceğim, anlatacağım şimdi. Stand olarak durması değil tabii ki. Bunu böyle aldığınız zaman eliniz yani olduğu gibi bütün yani bu çukurları, sertliği, şuradaki bütün hissiyatı hissediyorsunuz. Görünüşü evet güzel duruyor ve bu kılıfın ucuza aldım ben. Bu kılıfın da böyle bir güzel bir renk olacağını sanmıyordum ve telefonun rengi de zaten lacivert. Onun rengine de uyumlu. Telefonun rengi farklı olsaydı buradaki çok azıcık bir şey çıkıntıdan sırıtabilirdi ama telefonun rengiyle de uyumlu olduğu için sorun yok. Bu ikisindeki arasındaki fark bununla eğer stand gibi telefonu, televizyon vesaire izlemiyorsanız bunu tavsiye etmem. Yumuşak bir şey tavsiye ederim. Ya buna bakıyorum. Ya şöyle örnek vereyim size. O kadar fark var ki ikisi arasında. Yani yastık olsa bununla yani yatsanız hani bunun hissiyatı samanın üzerinde yatmış gibi. Bu da yani kuş tüyüyle yatmış gibi, o kadarcık yumuşacık bir dokunuş hissi var. Dediğim gibi eğer televizyon, film izlemiyorsanız bu tarz bir şey tavsiye ederim. Eğer izliyorsanız da böyle bir şey olabilir. Yani daha başka yani ne söyleyebilirim? Telefonun çünkü belli de hani ne özellikleri olduğu. He, şunu söyleyeyim. İyi ki, yani ben bu arada çünkü yani videolarda kes biç yapmayı olarak fazla sevmiyorum. Tek seferde anlatmak istiyorum videoyu. Bölerek bölerek istemiyorum. Aklıma geldikçe ve söylüyorum. Daha önceden ne diyeceklerimi de toparlamamıştım. Söylemek istediğim sonra şey var. Daha önceki telefonlarda genelde ne olur? Bu alt seviyesinde hoparlör olur ve altından çıkar ses. Ben stereo deneyimi telefonda daha önceki denediklerimin hiçbirisinde yoktu. Ve bu telefonda soran olmuştu. Diğer hoparlör nerede diye. Diğer hoparlörün görünmesi ama Çok zor. Buradan da nasıl gösterilir bilmiyorum ki. Yani zaten görünmüyor ki. Ya şu kameranın üstüne gelen çıkıntıda çizgi gibi yer var. Çok azıcık bir inceden çizgi var ama ya inanılmaz bir ses veriyor oradan ve stereo ses deneyimini bayağı güzel hissettiriyor. Zaten Dolby sistemini zaten hoparlörü kullanmışlar. Zaten onun kalitesini bilen zaten biliyor. Gerçi saçma bir cümle oldu da bilen biliyor da. Yani az buçuk televizyonlarda da o Dolby Atmos hoparlör sistemi bayağı farkını hissettiriyor yani. Sonra hatta şöyle, ben ilk daha önceki telefonlarda o sistem iki taraftan gelme sistemi olmadığı için ya bunu aldım, arada bir farklı bir tını geliyor. Ya o tınının bu telefon değil de başka birisinin telefonu çalıyor sanıyorsunuz. O derece güzel hissettiriyor. Film izlemek isteyenler için gayet güzel. Zaten Super AMOLED ekranı var zaten, ona kesinlikle diyecek bir şey yok. Ben birkaç tane telefon arasında kaldım bunu almadan önce. İlk önce Poco X3 Pro sanırım. Onu niyetlendim. Ondan sonra Samsung A52'ye baktım. Ondan sonra Mi 11 Lite Pro, onuna baktım. Ondan sonra 12 iPhone 12 mini'yi alıyordum. 12 çok pahalı olduğu için mini'ye kadar çıkabilirdim ama iyi ki almamışım. Çünkü ben yani televizyon izleyen birisi.